Arya bak zil çaldı, gördün mü? Bak bütün veliler orada bekliyor, okulun önündeyiz. Biz nereye geldik şimdi? Kimi alacağız okuldan?
Abone.
Ablayı alacağız değil mi? Yolun karşısına geçelim, ablayı alalım, tamam mı? Hadi bakalım. Bak çıkıyorlar, gördün mü? Arya. He?
Hı hı.
Hadi gel bakalım. Abla nerede? Geliyor mu? He? Gördün mü sen? Bak abla geliyor. Gördün mü ablayı? Arya. Bak. Gördün mü bebeğim?
Hı hı.
He? Bak orada. Dur seslenelim. Kardeşim ne yapıyorsun?
Fıstık, ne haber?
Bak abla geldi, gördün mü?
Uykumu doyurdum. Ben de yıkamak.
Gel bak Arya da burada. Gel bakalım.
Baba, biz kuma girdik.
He? Kuma mı girdiniz? Hani ne oldu?
Maalesef.
Ne oldu? Hep kirlendi mi ayağın?
Öğrenci.
Tamam. Olsun. Gel karşıya geçeceğiz, tamam mı? Asya okul nasıl geçti?
Güzel geçti.
Neler yaptınız?
Televizyon yaptık. Şimdi öğretmenin masasında. Şimdi okula yine gittiğimizde dosyamıza koyacak, alacağız.
Anladım. Televizyon yaptınız ha. Bugün okul nasıl geçti? Güzel miydi? Keyifli miydi?
Güzeldi. Güzeldi.
Güzel miydi Arya?
Çiçeklere bak, çok güzel.
Evet, çiçekler çok güzel. Asya, sen uzun zamandan beri okula gitmiyordun. 2 hafta oldu değil mi? Hastalığın nasıl? İyisin?
İyiyim.
Bir sorun yok. Kendini iyi hissediyorsun. Bir maskemizi de takalım. Çiçek mi?
Çiçek.
Hadi kopar bakalım bir tane. Arya düşersin, yapma. Bakayım mı? Wow, çok güzel. Asya, Arya. Buradan nereye gidelim? Markete gidelim mi? Tamam, marketten çok güzel bir şey alacağım. Tamam mı? Sürpriz yapacağım size. Çocuklar hadi bir bay bay yapalım mı? Hoşça kal. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.
Buradayız.